Yerde. Efendim.
Konya'nın en güzel bayan sürücüsü Cemile Hanım. Hadi bakalım. Süper. Alkışlayın kızlar. Huu, süper. Hadi bakalım. Bir de güzelce çıkalım. otuz saniyede yaptı parkı kızlar.
Maşallah.
Zor bir şey yok. Yeter ki kendinize güvenin.
Hocam bir ben yapamadım. Arkadaşların içinde ben de yapacağım inşallah.
Yapacaksın.
Gözlükler de yakıyor.
Ben sana güveniyorum arkadaşım.
Allah razı olsun.
Arkanda biz varız.
Allah razı olsun. Zaten yapacağım.
Hadi.
Akşam dedim arkadaşlar özel ders alıyor. Hani gel de çalışalım dedim. Son haftada hocam araba
Durdun. Ee, abla çıkmadan önce sol sinyali unutmuyorsun. Tamam. Komisyonları bindiriyorsunuz. Binin bakayım komisyonlar. Komisyonlarımız bindi arabaya. Kilide basar mısınız? E, abla heh, yanındaki. Tamamdır. Hemen aynayı düzeltiyorsun komisyonlar binerken. Evet.